Sevgili on birler, tekrar size merhaba. Uzun süreden beri görüşemiyoruz. Fakat e, sizleri unutmadım. Sınavlarınız yaklaştı veya şu an yapılmakta. Kimlere ne çare olabilirsek inşallah doksan, yüz ne alırsanız ben onunla mutlu olurum. Evet, on birinci sınıflarla ilgili sorularınız bunlar. E, daha doğrusu e, sınava yönelik çalışmalar bunlar. Sorular demeyelim. Yani konuların içerisinden seçilmiş. Ben size bunları çözdüm, e, anlatacağım. Yani nasıl olduğu konusunda. Şimdi hemen başlayalım. E, birincisi <clears throat> bu sene sınavlar Sprechen, Lesen, e, Schreiben ve Hören şeklinde e, dört aşamadan oluşuyor. Öncelikle e, konuşma yönünden Sprechen, yani burada diyor ki soruları yanıtlayınız. Şu ilk ikisi soru soruyor. Burada kırmızı olan cevapları. E, şu da e, cevapları verilmiş. Biz buraya sorularını yazdık. Şimdi arkadaşlar, wie viel kostet das blaue Hemd? Yani mavi gömlek kaç lira? Yani kaç para? Buraya da seksen lira olarak yazmış. Biz buraya cevabını yazacağız. Arkadaşlar şimdi buradaki öznemizi hemen şurada das blaue Hemd. Yani biz burada sadece Hemd almıyoruz ya da blau almıyoruz. Bu üçünü özneye getiriyoruz. Das blaue Hemd hemen buraya yazdık. Hemen fiilimizi aldık. Kostet yani miktarı, ederi ve burada bize verilen seksen lirayı yazdık. O halde das blaue Hemd kostet achtzig Lira şeklinde. Was kostet der rote Pullover? Yani burada da kırmızı kazak ne kadar diyor. yüz lira olarak yazacağız. Yine yukarıdakinden hareketle der rote Pullover, yani şunu aldık. Kostet, şunu aynen çekimlenmiş haliyle yazdık. hundert Lira. Yani der rote Pullover kostet hundert Lira. Şimdi bize verilmiş die karierten Strümpfe kosten hundertfünfzig Lira. Hemen şuradan, şurada bir yanlışlık yapmışım çocuklar. Hemen şunu bir yüze çevireyim. Çünkü orada da yüz lira demişiz. Şimdi bunu yüz lira yazdığına göre biz buraya yüz lira yazacağız. Ve bu cümleyi de hemen şuradan was kosten die, şuradaki karierten Strümpfe'yi, yani e, kareli, e, çizgili e, Strümpfe çoraplar şeklinde, yani uzun çoraplar şeklinde. E, buradan şura dikkatinizi çekmiştir. Bunların hepsinde bakın kostet, kostet ama kostet, bunda kosten. Çocuklar çoğul olduğunda, yani eğer tekilse der rote Pullover, yani kırmızı kazak, o zaman kostet diyoruz. Ama birden fazlaysa kostenle çekimliyoruz, tamam mı? O halde ne yazdım? Was kosten die karierte Strümpfe diyoruz. Ondan sonra gelelim. Yani bir de şunu sorabilirsiniz. Yani wie viel kostet ile was kostet arasında bir fark yok. O şekilde sorabiliriz. Bu şekilde de sorabiliriz.
Burada der dunkelgrüne Anorak, yani koyu yeşil şeklinde anorağımız iki yüz elli lira. Buraya iki yüz elli yazdık. O halde yine was kostet bir tane olduğu için kostet yazdık. Der dunkelgrüne Anorak kostet zweihundertfünfzig lira şeklinde e, cevabımız buydu ve buraya da soru cümlesini yazdık. Yani e, koyu yeşil anorak kaç lira şeklinde. Umarım burayı anlamışsınızdır. Gelelim ikinci bölümde. Yani şu eşleştirmeler yapacağız. Aslında basit. Yani şöyle hiç Almanca bilmeyen biri olarak şuradan baktığımız zaman şuradan Hose'yi bulup buradan Hose'yi eşleştirebiliriz. Veyahut da Hemd'i bulup buradan Hemd, aha burada buna eşleştirebiliriz. Pullover'e eşleştirebiliriz. Rock'u e, falan. Ama şurada sadece Was sieht der Anzug? Anzug dediği vakit erkek elbisesi oluyor arkadaşlar. Yani burada da Tasche aynı şekilde. Burada diyor ki wie findest du die Hose? Yani pantolonu nasıl buldun? Hemen eşleştiriyorum. Ich finde die Hose klassisch. Yani ben pantolonu klasik buldum diyor. Wie sieht das Hemd aus? Gömlek nasıl görünüyor? O da e, buradan hemen F'ye gidiyorum. Das Hemd sieht super aus. Yani gömlek süper görünüyor. Wie findest du den Pullover? Yani e, kazağı nasıl buldun ya da nasıl buluyorsun? E, E'ye gidiyorum. Ich finde den Pullover schön. Yani ben kazağı güzel buluyorum. Wie sieht die Tasche aus? Yani çantayı nasıl buluyorsun? O da ich finde die Tasche klein. Ben çantayı küçük buluyorum. Wie findest du den Rock? Eteği nasıl buldu, buluyorsun? Ee, buradan da A'ya ich finde den Rock kurz, yani e, eteği kısa buluyorum. Wie sieht der Anzug aus? Elbise nasıl görünüyor? Bu da ich finde e, D, der Anzug sieht modern aus. Yani elbise modern görünüyor. Burada da arkadaşlar Kleid e, kadın elbisesi Almanca'da, Anzug da erkek e, elbisesi olarak şey yap, algılıyoruz, tamam mı? Bunlar yani aslında basit. Yani şöyle basit. Yani burada Hose'yi bulup Hose ile Hemd'i bulup Hemd'le anlamını bilmeseniz bile bir eşleştirme yapabilirsiniz. Şimdi gelelim. Aslında sizin aslında sizin e, genelde bu konularda biraz sıkıntınız var. Bu konularda sıkıntınız var. Şimdi burada şu kırmızıyla yazdığım şeyler ich finde D nokta nokta violet nokta Tasche schön. Ich finde D, şunu da hemen kırmızıya çevirelim. D'yi, çünkü o biz onu e, kırmızıyla yazıyoruz. Burada eksik kalmış olacak ve e, ama normalde D olarak olmuş olacak. Evet.
Şimdi burada boşluklara şunları yazıyoruz. Ich finde die violette Tasche schön. Yani artikeli die olan, die olan yani Tasche'nin violette, yani buradaki sıfatımız, yani ben violet mor çantayı güzel buluyorum. Burada da aynı şekilde die Handschuhe, yani eski Handschuhe eldiveni iyi bulmuyorum. Yani güzel bulmuyorum şeklinde. Burada ich finde das Kleid, bakın Kleid'in artikeli das, das Schwarze. Yani burada da aynı şekilde das'ta da Schwarze, siyahda E takımız geldi. Ich finde den neuen Gürtel, der Gürtel yani toll. Ben yeni e, kemeri harika buluyorum şeklinde. Das T-Shirt, das Grau, gri tişörtü sportif buluyorum. Ich finde den, den kurzen Rock. Yani bakın burada denlerde e, fi, e, sıfatın sonuna en geliyor. Neuen, kurzen, Rock, blöd. Yani e, saçma buluyorum, aptalca buluyorum şeklinde e, eteği bu yorumda bulunuyor. Arkadaşlar yani burada der, die, das ve çoğulların e, bu sıfatların arkasına, yani buraya gelen e, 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 n, e, n bunları e, kitabımızda bulunan, bulunan tablodan ezberlememiz gerekiyor. Yani die artikelinde e, normal sıfatın yanına ne geliyor? Der artikelinde ne geliyor? Şeklinde bilmemiz gerekiyor. Bunu bir de tabloyu inceleyin sınava girmeden önce. Gelelim. Schreibe die Kleidungen auf Türkisch. Elbiselerin Türkçe karşılığını yazınız. Die Mütze şapka, das Hemd gömlek, der Anzug kadın elbisesi, die Schuhe ayakkabı, die Krawatte kravat, das Kleid erkek elbisesi, der Şal şal şeklinde bu şekilde Türkçeleştirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada verilen metni doğru sırayla cümleleri numaralandırılacağız. Tabii ki bu tür sıralamalarda şunu yapmamız gerekiyor. Yani kesinlikle buradakilerin anlamlarını bilmemiz gerekiyor. Diyor ki o yirmi euro, e, teşekkür ederim, memnun oldum ya da rica ederim. En mantıklısı gern geschehen, rica ederim. Ja bitte buyurun. Ich suche eine Bluse. Ben bir e, bluz arıyorum. Tabii ki dort sind die Umkleidkabinen. Orada e, soyunma kabinleri var. Wie finden Sie die gelbe Bluse? Yani sarı bluzu nasıl buldunuz? Kann ich Ihnen helfen? Size nasıl yardımcı olabilirim? An der Kasse, sie ist dort links. Kasada Orada sol tarafta. Sie passt mir sehr gut. Bu bana çok iyi oldu. Wie viel kostet sie? Bu ne kadar? Danke, teşekkür ederim. Auf Wiedersehen, görüşmek üzere. Die Bluse ist günstig. Yani bluz e, ucuz. Ich kaufe sie. Onu satın alıyorum. Wo kann ich bezahlen? Nerede ödeyebilirim? Es geht, idare eder. Mir gefällt die schwarze Bluse sehr gut. Yani siyah bluz daha çok hoşuma gitti. Ich will sie anprobieren. Ben onu denemek istiyorum şeklinde.